Yeah, I'm bringing sexy back.
Yukarıya. Dur ben bunları da ama oldu.
Watch your eyes.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de.
Bir bakışa tavlandım.
Nasıl olacak kasına hayranım. Heder olacağım beni kurtarsan. Bir pas atarak. Hoş geldin yazıma kışıma, kıyamam tek damla gözyaşına. Ölürüm sana bir şey olsa, ömrümden ömür gidecek. Hoş geldin yazıma kışıma, kıyamam tek damla gözyaşına. Ölürüm sana bir şey olsa, ömrümden ömür gidecek. Yine harika bir hediye geldi. Ben de şuraya takıyorum. Ojelerimi de yeni sürdüm. Ne bu? Bu tarafta mı? Ne bu? Bu ne? Ne bu? Oo. Rakıyı da pek severim. Size harika bir haberim var. Daha önce de ben sizi bu markaya tanıştırmıştım. Şimdi yenileri geldi ve sizin için bir indirim talep ettim. Ben C vitaminin hastasıyım. Mucizevi yağ gibi arkadaşlar. Cildi yumuşacık yapıyor, hem besliyor hem mis gibi kokma sağlıyor. Kükürt sabunu da bütün aknelere iyi geliyor ve cildi ferahlatıyor. Aynı zamanda bir de beyazlatıcı kremi var. Ciltteki bütün kara lekelere iyi geliyor. Ben şimdi sayfayı buraya bırakıyorum. Rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz.